Evet, Irmak'ın mezuniyet töreni için Yıldız Tekniğe geldik. Bakalım inşallah alacaklar içeriye. Evet. <laughs> Bir şey demediler. <laughs> Göz göze gelmemeye çalıştım da. Böyle çiçek yaptırdım. Annemlerle buluşacağız şimdi. Nasıl hissediyorsunuz Hülya Hanım? Kızınız mezun oluyor.
Çok çok mutluyum. Çok gururluyum. Herkese nasip olsun.
İnşallah. Şimdi kongre merkezine gireceğiz ama hepimizi alacaklar mı bilmiyoruz. Evet. Girmeyi başardık. Kimse bir şey sormadı bize.
Google'da ve YouTube'da paylaşacağız. Akşam saatlerinde girip oradan download edebilirsiniz. Dolayısıyla lütfen ayağa kalkmayın. Ayağa kalkmanız durumunda sizi uyarmak zorunda kalacağım.
Duygularınızı alalım.
Çok mutlu bir olaya geldik. Kızımız mezun oluyor. Teşekkür ederim.
Sayın Dekanım, Sayın Bölüm Başkanlarım, değerli akademisyenlerimiz, idari personelimiz, bugünkü birlikteliğimize vesile olan sevgili öğrencilerimizin çok kıymetli aileleri, iş, sanat ve basın camiasının değerli temsilcileri. Göz bebeğimiz, öğrencilerimizin mezuniyet ve diploma tebliğ törenine hoş geldiniz. Parlayan yıldızlarımız salona giriyor ve coşkulu alkış bekliyoruz. Onlar ülkenin geleceği. Onlar yaşanabilir şehirler planlayan, kusursuz mekanlar tasarlayan, geçmişimizi geleceğe taşıyan umutlarımız.
Pardon, pardon. Hülya Hanım ağlıyor. <laughs> Ay.
Yıldızlarımızın gelişi devam ediyor.
Bayağı mezun varmış.
2025
Mimarlık Bölümü %100 İngilizce programı öğrencilerimiz. Ahsen Uyar, Alp Yıldız, Arzu Gönül, Arzu Azimova.
Diplomalarımız lütfen havada olsun. Heyecanımız bu kadar mı?
Hepinize Başarılar diliyoruz. Hayatlarınızda başarılar. Evet, arkadaşlarımızı uğurluyoruz.
Kep atma törenimiz yaklaşık biliyorsunuz 3 saniye sürüyor. Çok hızlı bir aksiyon. Şu bölgede hiç kimsenin ayağa kalkmasını istemiyorum. Çünkü arkada biz çekeceğiz. Dolayısıyla güvenlik görevlisi arkadaşlar sahnenin önüne hiç kimseyi almıyorsunuz. Burayı öğrenciyle dolduracağız sahneyi de. Muhteşem bir görüntü olacak. Siz ayağa kalkmadan lütfen telefonlarınızla çekebilirsiniz. Hocam biz zaten hem kamera yapıyoruz hem de fotoğraf çekiyoruz. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde öne doğru gelin.
Vallahi tam zamanında. Bizim kız en köşede görüyor musun? Şu. En sağda. Havalı. En önde sağda.
Öğrencilerimizi daha hızlı olmaya davet ediyorum. Sahneyi tamamen dolduralım lütfen. Sahnenin önü, arkası hepsi sizin.
Ne yapıyorum? <laughs>
Evet, öğrencilerimizin tamamı geldi sanırım sahneye ve sahnenin önüne. Salonda sessizlik rica ediyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Gerçekten çok az ses geldi, hiç duyamadım. Hazır mısınız arkadaşlar?
Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu olmanın sorumluluklarının bilincinde olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerine bağlı kalacağıma, bilgi ve yetkinliğimi ülkemin, milletimin ve insanlığın yararına kullanacağıma, kendimi sürekli geliştireceğime, mesleğimin ilkelerine bağlı kalacağıma söz veriyorum.
Evet, harikaydınız arkadaşlar. Şimdi kepleri atmaya hazır olun lütfen. Hepiniz ellerinize alın bunları. Evet, birlikte ondan geriye doğru sayalım isterseniz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Cübbe ve kep devir dayım oldu. Ben video çekiyorum. Mehmet Emir'e poz verin. Evet, babam organizasyonu şu anda tekrar elden geçiriyor.
Nerede oturalım dedim ben de. Gel, beni mi?
Hülya Hanım <laughs> balonları hazırlamış. <laughs>
Kalbin orada.
Fotoğraf çekimimiz devam ediyor. Burada da teyzemler. <laughs> Evet, mezuniyetimiz bitti.
Aklımıza kalan yeri soracağız mı?
En çok aklında neresi kaldı? <laughs>
Kep atma töreni kaldı.
Güzel miydi o? Nasıl gözüküyordu dışarıdan?
Çok güzel, çok heyecanlı.
Çok güzel görünüyor.
Ben en son bir kere daha attım herkes attıktan sonra. Onu gördünüz mü?
Evet, gördük.
Ha.
Yalnız herkes kepini gözleyerek attı.
Evet arkadaşlar.
Nasıl hissediyorsun Irmak?
Niye? <laughs> Güzel. Güzel bir mezun.
Mezun olmak nasıl bir his?
Güzel. Bu kampüsten olmak biraz garip aslında. Beşiktaş'ta okuyorum ben çünkü 4 yıldır oradayım. Ama burayı da seviyorum. Güzel. Ailemin yanında olması, teyzemin gelmesi çok mutlu etti, şaşırttı. Güzel bir gün oldu. Yorucu ve güzel.
Evet, biz de seni tebrik ediyoruz.
Yıldız Tekniği atlatarak 6 kişi geldik, 3 kişi yerine.
Teşekkürler. Evet, öyle bir şey de var.
<laughs>
Normalde 3 kişiydi. 6 kişi geldiler. 2 katı. Öyle. İyiydi. Güzel.
El sallayarak kapatalım. Mezuniyet hatıran.